Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Farming Simulator'ın 3. bölümüyle beraberiz. Bugün yanımızda Hasan da var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ben yok muyum?
Burak zaten var. Bir de ayrıyetten Hasan katıldı. En son biz traktör alacak.
Hadi isterseniz başlayalım. Traktör alacaktık. Ben de Hasan tarlaları sürelim.
Aynen, ben alırım. Siz tarlaları sürün. Ben hemen bizim arabaya geçeyim.
Aynen.
Şuradan. Şimdi traktörümüzü.
Ben vallahi şu an tarlayı sürüyorum. Hasan sen de yap.
Tamam.
Ben şey 15 sürüyorum Hasan.
Şöyle.
Sen 14'ü sür. 14'ü yap. Ama 14'ün şu an şeyi bende.
Traktörler. Güzel bir traktör alacaktık en son. Hangisiydi? Şuydu, evet. Hatırlıyorum. Ön yükleyici ekledik. 91800 motor kurulumu. Oh, 8500 motor kurulumu.
Ömer Hasan'a söylesene şey yapsın. Hasan bizi duyuyor da Hasan bir şey yapsana, git başka bir şey yap. Allah Allah.
Hayır hayır, şey yapamıyorum. Bu lazım bana da.
He, bana da bu lazım işte. Ömer bir tane daha şu toprak kazıyıcı var ya, sürüyor toprağı. Var mı ondan Ömer?
Evet.
Var mı?
Ondan mı alayım?
Aynen.
Ondan. Şimdi motor kurulumu 9000'lik 9300. Şimdi
Bir şey söyleyeceğim. Şu gerçekten toprak sürücüden alman lazım. Çünkü benle Hasan bak şu an sabahtan beri ben şu an bir tarlayı sürüyorum. Hasan bir şey yapamıyor. Hasan gitsene o zaman 15'e. Şey 15 diyorum pardon. Dur bir. Kaç? 12'ye git 12. 12'den bak ne oluyor.
hayırlı hayırlı uğurlu olsun. Yeni traktörümüz. Hem ön yükleyicisi var hem arkadan.
Parayla aldın mı yoksa şey mi yaptın?
Satın aldım.
Kiraladın mı? O güzel.
Şimdi bunun ön yükleyicisini, ön yükleyici aldım değil mi ben bunu? Niye tutamıyorum şu an önden? Ön yükleyici almış olmam lazım.
12'ye gidiyorum ben. Şu taştan geçerim.
12'de ne yapılıyor? Orada ne diyor 12'de? Hasan.
Bilmiyorum.
Stop stop stop.
Aa, ben bu arabaya ön yükleyici koymuştum. Hayır, ayarlamam lazım aracı. Abi ön yükleyici.
Aa, buraya da ekmemiz gerekiyor Burak. Buraya da o makineden lazım.
Abi ön yükleyici var.
Yemin et. Hasan şu şeyi süren şey var ya hani tarlayı sürüyor buğdaydan sonra. Ondan şey Ömer pardon. Lazım. Kesin lazım. Al bir tane kirala bir şey yap. Çünkü 2 3 tane tarlamız var. Üçü de bu yani. Öyle düşün.
Tamam oğlum, ondan aldım. Ama birinin traktörle gelmesi lazım ha.
Hasan git bak şurada bir tane traktörüm dur be. Bekle.
Abi ön yükleyici almadık mı biz o kadar buna ya? Ne işe yarıyor o zaman ön yükleyici abi? Neyse birine traktörle
Hasan taba bas. Git şu bir arkası şey olan var. Neydi ismi? Hani böyle buğday içine dolduruyoruz. Git onu al gel. Ama onu da getir ha.
Aldım.
Onu şimdi bırakma.
birinin bu arada şeyden sprey makinesi alması lazım ha.
Tamam. Nereye geleyim?
Bizim buraya. Bizim buraya.
Ben ekim makinesini getiriyorum şu an. Birisi gitsin mağazadan traktörle sprey alsın.
Yalnız bir şey diyeceğim. 25 bizim mi? 25 bizim mi?
25. Bak yeşil olanlar bizim.
Oğlum aynen yeşil olanlar bizim.
Zaten gözüküyor.
Tamam değilmiş.
Hasan sen şu şeyi alsana bir ilk başta. Neydi ismi? Bizim o traktörü.
Alıyorum şu an oraya doğru geliyorum.
Ama sakın o kutuyu bırakma. Bırakırsan boş boşuna gider orada. Yani duracak öyle.
Şöyle dönelim.
Size de kasıyor mu?
Şu an benim internetim çok kötü.
Yani
Bence senin değil sunucunun sahibinin. Yani genellikle öyle oluyor da bilmiyorum.
1000 ping alıyorum.
Oha.
bende de kasıyor. İnternetle alakalı.
Tamam işte. Neyse bir şey olmaz.
Aynen.
O Minecraft Hobbit evinden iyidir yani. <laughs> Ekran gidip de gelmemesi.
Nesi kötü oğlum oydu.
Oğlum ekran yarısından çoğunda gidiyor. Bir daha da hiç gelmiyor.
Olsun oğlum, insanlar sevmiş yani. Onun ikinci bölümü gelecek.
Evet arkadaşlar bu arada Hasan Süs kanalına da abone olmayı unutmayın.
Ya sanki vardı Hasan ya.
Var Harry Potter.
Var tabii ki de hem de şarkım da var.
Ben geldim. Yalnız birinin gidip traktörle alması lazım ha.
Ya bir gelemedim ya.
Hasan şu an gidiyor o şey ilk başta bekle ilk traktörle gidip o şeyi alacak. Neydi ismi? O kutuyu alacak. Sen anladın hangisi olduğunu. Hani böyle arkasına dolduruyoruz ya.
Evet abi.
Ondan sonra da onu buraya bırakacak. Sonra geri tekrar gidecek. O şeyi alır.
Abi oyun yükleyici
Yani
Kim dedi onları öyle yapacağımı benim?
denilen.
Hasan'ı burada şoför niyetine kullanıyoruz.
Ben getirdim bu arada size kim şeyi ha. Abi biz
Bir tane getirdin mi o sömürücü? Neyse işte.
sömürücü ne oğlum?
Sürüyor böyle işte. Ne boksa o.
Ayıp ayıp şeyler kullanmayalım Burak. <gasps> Da abi.
Ya ben senin video kullanıcının. Lan azıcık sürmeyi öğren lan.
Oğlum küçücük küçücük şeyle yapamazsın onu. Şimdi ben bunu getireyim de bununla yap.
Yemin et bayağı mı büyük?
Bayağı büyük.
Ben de sabahtan beri uğraşıyorum be. Dur o zaman ben traktöre gidip onu getiriyorum.
Bunun yarısını ben yaptım Burak zaten.
Saçmalama, ben 15'in resmen yarısından çoğunu ben yaptım.
Şimdi bir dakika.
Oğlum ben sen gelmeden önceden yapmıştım
Baksana.
Bir dakika durun.
onu.
Şu an en pahalı şey ne burada?
Yapıyordum.
Fasulye. Fasulye ekiyoruz. Yeniden fasulye ekim içine girdik şu an.
Oha.
Aynen.
Aldın mı?
Alıyorum şu an. Şu han.
Tohumu.
Ekim makinesi. Tohum seçtik işte abi. Doldurur musun? Tohumu seçtim. Kapağı da açtım. Ekim makinesini aç.
Ben vallahi drift atarak çok fena alıyorum böyle. Bazen arkamda kalanları drift atarak almak. Of. Küçükken bu iş için doğmuşum da beni işte.
Okutmuşlar. <chuckles>
<laughs>
Babamlara diyordum beni çiftliğe götürün ben çalışayım. Hayır oğlum biz seni okutacağız diyorlardı. <chuckles>
Zorla okuttular bura.
<laughs>
Sanki siz zorla okumuyorsunuz. Ya zorla değil de yani okuyorsunuz işte.
Abi ben de sabahtan beri bekliyorum. Şuradan alacağız biz tohumu ya.
Sonunda gelebildim.
Tamam şimdi Hasan sen gel, sen gel sırtımı ben bıraktım bunu. Hasan gel buraya. İşaret atamıyorum ki.
Abi fasulye. Abi
Hasan gel, o şeyi bırak.
buradan doldurmayacak mıyız abi?
Ben gidip o şeyi alacağım. Sen gel bir Hasan. Tamam onu Q'ya bas orada.
Abi ben...
Q'ya bas. Q'ya bekle orada. Q'ya bas. Heh. Tamam git bak orada tarla şeyi al. Sömürücü şey işte yürüt. Neyse o tarlayı süren al. Bak o şey tarlanın içinde. Sen gördün onu. Ben şimdi bir yere gidiyorum. Bir işim var.
Nerede, nerede oğlum?
Tarlanın içinde. 15. tarlanın içinde.
15. tarla. He tamam, ne yapacağım ben onu?
Arkanda biraz. Arkaya git. Arkaya git.
Ne yapacağım ben onu?
Abi bir şey diyeceğim, biz bunu...
Onu sırtına tak, yine oraları sürmeye devam et. O tarla bitsin yani 15. Şey aynen 15.
Abi orası da değil. Abi biz bu... Nereden alıyorduk oyun kasma? Biz nereden alıyorduk acaba?
Ömer diğer tarla sürücü şeyde mi? Ömer mağazada mı?
Heh. Hayır abi, diğer tohum sürücü şey bu, tarla şeyi burada.
O hani o büyük olan.
Burada abi, burada da.
Ulan niye söylemiyorsun?
Tek sıkıntı abi bunu doldurmam lazım.
Ben de 2 saat
Ben doldurma yerini arıyorum.
tarla sürücü yalnız doldurmuyor. Şey yapıyor, sürüyor.
Abi buna ekim, abi ekim yapacağız ya, buna şimdi tohum doldurmamız lazım bize.
Yok ben onu demiyorum. Bak şundan diyorum. Bir gel Hasan sen de alsana bunu.
Abi nereden dolduracağız ya?
Alamıyorum, alamıyorum.
Ben bu haritayı bilmiyorum.
Gel. Gel tamam. Geri git, geri git, geri git, geri git böyle. Geri git Hasan, Hasan gel geri git.
Böyle.
Tohum abi işte. Şuradan mı dolduracağız?
Sonra Q'ya basacaksın burada. Gel bak. Burada tam böyle geleceksin oraya.
Abi ön yükleyici denilen şeyi anladım ben ya.
Q'ya basacaksın orada. İnşallah sürmeyi biliyorsundur da neyse. Çalıştırmayı unutma yoksa boş boşuna gider. Ömer nerede diğer tarla sürücü?
Abi burada ama sürmüyor şu an. Çünkü biz buna daha şey yapmadık.
Kanka sen anlamadın. Bu tohum içine eklemiyorsun. Bu tarlayı sürüyor.
Abi ne olur bu tarlayı doldurma şeyi nerede abi?
Ver bir onu bana.
Bunun içini doldurmamız lazım. Bu abi bir dakika, şunun içini doldurayım da ben bir.
Tamam sen bir dur, ver bir onu bana. Ver bir onu bana.
Bunun için.
Oğlum bu tarla sürücü değil ki. Benim sana bahsettiğim şu.
Abi zaten bu ekim makinesi, ekim makinesi.
Sabahtan beri sana tarla sürücü nerede diyorum.
Abi tarla sürücü diye bir şey yok abi. Tarlayı sürmene gerek yok.
Var. Sen demedin mi bir tane aldım. Bak Hasan'da şu an Hasan'ın arkasında var.
Abi aldığım şey, ben yanlış söyledim. Hasan'ın arkasındaki olan şey ekim makinesi oğlum. Ekiyor Hasan şu an.
Ekmiyor. Hasan'a sor sürüyor. Hasan'a sor.
Abi ekiyor, ekiyor.
Bak.
Nereden bileyim ben sürüyor muyum, ekiyor muyum?
Hasan ekiyor oğlum. Ben bu oyunu Steam'den oynamama bak 13 saat oynamışım biliyorum. Ekiyor şu an Hasan.
Oğlum bekle in bir Hasan. Ay şey bırak onu taktan.
Bir dakika ben kaç saat oynamışım bir dakika.
Bırak. Bir saniye bekle be. Hasan tam Q'ya bas. Bir bırak onu ben.
7 saat oynamışım ben de.
Tam Q'ya bas. Q'ya bas bir bak ben sana göstereceğim. Q'ya bas.
Ben biliyorum abi, daha önceden yaptım çünkü.
Git. Hayır git. Tamam dur. Sen anlamadın herhalde. Bu biliyor musun ne?
Abi o ekim makinesi.
Külvitatör. Kültivatör.
Ne?
Yani arkayı sömürüyor, anlamadın sen. Sonra tohum ekiyorsun. Ömer anlatamadım ben sana. Hani şöyle tarlayı sürerler ya.
Burak. Burak.
Hani boğalarla falan. Bu işte o. Anladın mı?
Burak bir şey diyeceğim. Abi sen bana o arabadan in.
Heh.
Ondan in. İn abi.
İndim. Gel bak, gel bak sürüyor.
İn bana.
Bir anlasan bir şunu.
Ver abi. Bu mu?
Tamam. Aynen bu. Sürmüyor mu?
Bu abi şeyi buna hiç gerek yok.
Tamam mı?
Bu boş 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 bizi uğraştırır. Buna hiç gerek yok. Bunu hiç yapmamıza gerek yok.
E niye? Oğlum burayı kaldırmamız lazım ama bu alt tabanı. Yoksa tohum ekilmez ki.
Abi tamam işte ekim makinesiyle de aynısı oluyor. Hiç gerek yok bunu yapmana. Boş boş yapıyorsun şu an sen bunu. Ama abi gözün...
Emin misin?
Evet abi eminim. Ha ben şu arabayla ekim yerini arayacağım ya.
Ama
Arabanın da bir hızını test edeyim. Arabayı modifiye etmiştik en son.
Eymen çık o araçtan. Ben bir şey götürürüm.
Zengin oldum. Sonunda.
Eymen hani sen bu tarlayı sürecektin? Hasan git sür.
Oğlum sürmeme gerek yokmuş. Sürmeme gerek yokmuş.
Abi gerek yok. Ekim yapmanız lazım. Ekim ekim.
Tamam bunu nasıl yapacağız? Yani ama şu an haklı olan benmişim değil mi?
İşte onun için ben...
Bu benim arkamdaki tarla sürücü. Tarlayı sürüyor böyle.
Evet abi sürüyor ama gereksiz bir şey işte.
Abi bu araba çok iyi oldu ha.
O zaman niye oyuna eklemişler? Oyuna niye eklemişler?
Ne?
Böyle daha iyi, böyle daha iyi tohum çıkıyor herhalde.
Hayır abi, ben biliyorum.
Birazcık mantık kur.
Gerçekten bak deneyelim abi, olmazsa.
Peki niye eklemişler? Peki bunu niye eklemişler?
Abi ne bileyim niye eklemişler. Ben o oyunun yapımcısı değilim.
Yani her şeyin bir amacı vardır burada. Bunun da amacı bu işte.
Tamam biz böyle yapalım abi. Ben daha önceden yaptım bunu biliyorum. Şimdi oha araba bir hızlı var ya. Bizim küçük şey kötü pick-up aşırı iyi oldu.
Bir saniye.
Uf uçtum. Milletin tarlasını da mahvedelim şöyle. Abi gözünü seveyim şimdi. Doldurma yeri.
Abi şu an videoda mısın?
Evet.
Şu an.
Evet.
Peki şu an?
Evet. Her şu an dediğinde videoda olacağım Hasan.
Şu an değilsin ama.
Yo videodayım hala. Abi nerede bu ya?
Abi şu ekim makinesini sen sürüyorsan iğrenç şey yapmışsın. Sıkıştırmışsın buraya. Ağaca saplamışsın. Ağaca saplamışsın.
Ya burada bir yerde abi bizim şey alacağımız bir yer olması lazım ya. Bunu mesela garaja koyamıyor muyuz?
Şu an bir şey söyleyeceğim. Bunu herhalde vites atıyor. Bir saniye. Şimdi ben bunu bir yapacağım. Aynen öyle.
Abi burada bir yerde olması lazım ya. Vallahi olması lazım. Aa,
Şu an marketimizde bir malzememiz var mı? Ona göre gidip alayım.
var evet. Sprey makinesi var. Abi
Gidip alıyorum traktörle.
al. Aa, vallahi vardı abi buradan bir yerden bizim tohum almamız lazım ya.
Hız kontrol limitini değiştir. Ne o?
Bilmiyorum.
Bu arada arkadaşlar Hasan Süs kanalına gelecek yeni video The Forest olacak.
Acaba
Ona da abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve bolca yorum yapın.
Bu ne abi? Aa, ekim makinesi. Aa bakın burada bir tane ekim makinesi var küçük. Abi nerede? Aa şuradan mı alıyoruz hatta?
biz şimdi gidip başkalarının tarlasını şey yapsak olur mu olmaz mı?
Olmaz. Olmaz oğlum. Çeşmenin su tanklarını doldurabilirsiniz.
Ben yoksa her
Şöyle bir su içelim. Oh. Şöyle suyumuzu içelim.
Hasan arabayı bırak oğlum.
<laughs> Tamam bıraktım bıraktım.
Bırakmış.
Sen git onu al şimdi. Ha doğru, çok kolaydı ya, ben unutmuşum.
Oha, trenle gidiyorum.
Günaydın, o tren ne? Ben onu hala anlayamadım.
Oğlum tren ben biliyorum. Trenle bir şeyleri sevkiyat yapıyorsun.
Hayvan mı? Bir de hayvan da var herhalde.
Hayvan değil. Hayvan da evet, hayvan da hayvancılık da var zaten bu arada. Bakayım tren.
E yapalım hayvancılık.
Tren en fazla 82 basıyormuş ya. Abi yapalım da ilk önce bir para lazım.
Dur ben bir gideyim bu spreyi alayım. Acaba şey traktörlere şey yapabiliyor musun?
Abi bir şey diyeceğim gerçekten. Abi. Nereden alınıyor ya?
Nerede şu market ya?
Ben şu an drift atıyorum o turuncu arabayla.
Tamam bırak işte turuncu arabayı oğlum.
Neden?
Lazım o turuncu araba da ondan.
Tamam gel bin. Ben seni götürürüm nereye istiyorsan.
Ulan Ömer beni kandırdın lan.
Binilmiyor.
Boş boşuna geldim buraya. Şu an burada hiçbir alet yok. Aa varmış.
Var ya oğlum.
Varmış.
Abi ben şuna bir bakayım.
Gel bin gel. Bak bak.
İnternetten bakacağım bunun şeyine. Sonra hemen geri gelelim. Evet. Evet üstte açılan video. Yani aradım. Çok birkaç tane video baktım, bulamadım. Yani gerçekten yok, hiçbir yerde yok bu. Normalde ekim makinesine ekim yükleyeceğimiz şey vardır.
Evet arkadaşlar ben de baktım, ben de bulamadım. Onun için zaten ben bulamadıysam diğerleri hiç bulamadığı için sıkıntı yapmayın.
Ya Hasan yürü git ya. Burağın kanalını açıklama link kısmına ve yukarıdaki kartlara koyacağım. Oradan Burağın kanalına da abone olabilirsiniz. Hasan'ınkini koymuyorum.
Bana da.
Hasan'ınkini koymuyorum. Yarım ki Allah. Neyse.
<laughs> Allah.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
<laughs> Millet diyecek ne diyor lan bunlar.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar bu bizim ney nasıl anlatalım? Mesela çok yaşa gibi bir şey. Öyle düşünün.
Abi insanlar anlar yani. Niye anlamasınlar ki?
Kardeşim Müslüman değil misiniz?
Türk sonuçta. Yani Müslüman değil misiniz?
Müslüman değilsen yürü git lan.
Yani Müslüman sus Hasan.
Müslüman değilsen bu kanalı izleme lan.
Hasan. <laughs> Oğlum. Lan ne oldu?
Neyse. Videoyu burada bitirelim. Tarlanın içine ettik şu an.
Şimdi YouTube telif atıyormuş bize.
Kanalı kapatıyor YouTube.
Şey yapıyormuş. Diyanet TV telif atıyormuş bize.
Yani TV yalnız Müslüman. <laughs> O bize niye telif atsın oğlum?
Düşünsene Logan Paul şey atıyormuş. PewDiePie şey atıyormuş.
Bana abonelermiş.
Telif.
Ya o falan diyorlar öyle. Neyse boş yapmayalım. Devam edelim. Yani bir sonraki videoda inşallah yapacağız. Sinir olmadan. Bu arada Assassin's Creed Odyssey'nin de devamı gelecek. Witcher 3'e de başlamayı düşünüyorum. Belki Witcher 3 de çekebilirim. Cyberpunk hiçbir zaman gelmeyecek.
Hiçbir zaman oynamayacağım.
Arkadaşlar ne dediğini hiç anlamıyorum.
Neyse, o yüzden <laughs> bu videoyu burada noktalayalım. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın.
Arkadaşlar Hasan Süs kanalına bir bu
Hoşça kalın.